YARATICIYA İSYAN EDEN RUHANİ YARATIK. Aslen evet Lucifer, kovulan melek dediğimiz şahıs. Cin temasçıları ve büyü yapanlar mevcuttu. Başta büyük bir kumandan. Yıllar içinde bu temasçıların ve büyücülerin hepsi yok olmadı. Evet, İblis. YARATICIYA İSYAN EDEN RUHANİ YARATIK. İlk şeytan, kötülüğün timsali, kötülüğün babası, cinlerin atası, cinlerin kralı, bilge, güzellik timsali, ışık getiren, şeytanların ilk komutanı, ilk lideri, birçok isimle anılıyor. Kelime kökü Yunanca Diabolos'tan geliyor. Onun manası da iftiracı kelimesinden türetilmiş bir isim. Diabolo, ondan sonra Diable, Devil, Demon, Albız, bir dolu kültürde, bir dolu farklı inanışta farklı isimlerle adı geçen bildiğimiz şeytan.
Hocam bu özelliklerini belirttiğiniz yaratıkla Lucifer aynı kişi mi?
Evet, aynı kişi. Aynı kişi. İlk ismi Lucifer. Ondan da bahsedelim. Sabah yıldızı diye anılır. Işık getiren diye anılır. Lux kökünden doğar ismi. Lux ışık manasına gelir. Bir tasvire göre gün aydınlanmadan önce Venüs yıldızının son parlaklığıyla günü doğurduğu iddia edilir. Aslen evet Lucifer kovulan melek dediğimiz şahıs kendisidir. İbranice Lucifer daha sonra deyişlerle Satan ismini almıştır. Buradan da şeytanın diye ve benzeri diğer bütün isimlerde şeytan olsun, Satan olsun doğmuştur. Bu şekilde de anılmıştır. Tabi aslen Lucifer da iblistir yani. Eskiden meleklerin ordusunda en başta büyük bir kumandan, öğretmen ve liderdi. Bilgeydi. Güzellik ve bir bilginin timsaliydi. Büyük bir öğretmendi. Bütün meleklerin eğitimi ve cinlerin cezalandırılması onun görevindeydi. Bu üstün hali tavrının gelecekteki tavrının doğmasına, oluşmasına etken oldu.
Kibir yani.
Evet, aynen kibir. Ve bu tavrından sonra da kibir günahını işledikten sonra düşen melekler arasına katıldı. Kibir günahının timsali ve sembolü oldu. Ama demonolojiye göre hepsinin adı farklı olmasına göre kültürlerde, farklı ülkelerde, farklı çağlarda birçok farklı isim aldı. Bu aldığı isimlerden dolayı da farklı isimlerle anılıyor. Ama esası en son geldiği durum şeytan hali. Öncesinde iblis denmesi, bu doğrultuda Lucifer denmesi hepsi aynı yaratıktan bahsettiğimizin esası. Şeytanı sistematik olarak inceleyen demonolojiye göre dinlerin doğuşu ve dinlerin tarihi boyunca aynı topraklarda cin temasçıları ve büyü yapanlar mevcuttu.
Hocam aynı topraklar derken coğrafi bir bölgeden mi bahsediyorsun?
Evet, aynen. Mezopotamya'dan bahsediyorum. Yani aynı topraklar derken kitapların geldiği, dinlerin geldiği ve bu oluşumun başladığı coğrafya aşağı yukarı da bizim coğrafyamız diyebiliriz. Biz de buradayız neticede, yakınındayız. İçindeyiz hatta. Yıllar içinde bu temasçıların ve büyücülerin hepsi yok olmadı. O baskılarla, zulümlerle, ölümlerle, katliamlarla bir şekilde yok edilmeye çalışılsa da yok olmadılar. Dönem dönem, çağ çağ, din din hepsi yeni gelen dinin içine kendini bir şekilde kabul ettirip, yedirip bir şekilde yaşamaya devam ettiler. Ve hala da içimizde mevcutlar. Bir şekilde yaşıyorlar ve dinlerin bozulmalarına, yeni adetlere vesaire oluşumuna sebep veriyorlar. Mesela şöyle diyebiliriz. Musevilikte ve Talmud'da büyü, sihir serbesttir. Herhangi bir şekilde yasak, kısıt veyahut da günah diye incelenmez. Ama Hristiyanlıkta sihir, günah mevcut değildir. Günah veyahut da yasak diye sınırlamaz. Ama Müslümanlığa geldiğimizde, Müslümanlıkta en büyük günahlardan bir tanesidir büyü ve sihir ve büyücülük. Bu şekilde günümüze kadar gelmiş durumda ama hala yapılıyor mu? Yapılıyor. Yani Arapça harflerle göbeğe yazmalar, muskalar vesaire tabii ki de gülüyoruz ama realitede bunları da yaşıyoruz.
Neyse, cennetten düşmeden önce Lucifer adıyla anılıyordu iblisimiz. Adem'e secde etmediği, tabi bu bildiğimiz orandaki bir secde değil, illa böyle namazdaki secde gibi bir secde değil. İnanışla alakalı, bu kabullenişle alakalı bir secde. O yüzden öyle işte meleklerin yere kapanıp da Adem'e secde ettiği vesaireyi düşünmeyin.
Secdenin gerçek manasına sonra mı girelim hocam? Yoksa kısaca bahsetmek ister misiniz?
Onu işleyebiliriz sonra. Şimdi Lucifer'ı bir bitirelim de. Yasak bilgi verdiği söylenir ve tanrıcılık iddiasında bulunduğu söylenir. Aslen de dendiği gibi düşmüş bir melektir. Bu bilgilere ulaştığımız bir dolu tasvirler, kitaplar, yazıtlar mevcuttur tarihte. Ve bunlar ister istemez öncesinde Azazil adıyla anılan, o orduları yöneten tabii, yönettiği dönemde Azazil adıyla anılan, cinleri cezalandıran, kendi ordusundaki ve kendi hükmü altındaki yaratıkları cezalandıran ve bu yönetimini devam ettiren İblis, İdris'in kitabına göre bu işi yapan Azazil daha sonradan mendebur, kötülük, kirlilik, yalan, şehvet, tembellik ve bir dolu günahın timsali haline geldi. Müslümanlıkta bir melekti mesela. Yine Azazil adındaydı. Cin kabilesine mensuptu. Bu cinler o dönem için melek olarak adlandırılır. Görünmez varlıklardı. İyi kötü daha doğmamıştı. O şekilde bir tamlamayla bu konuyu pekiştirebilirim. Ateşten yaratılmış cin şeytanlarındandı daha sonrasında. Ve onların atalarıydı. Müslümanlıkta böyle biliniyor. Böyle de söyleniyor. En çok bilinen tasviri melekti, şeytana dönüştü diye sunulabiliyor. Bunun yanında yaratıcının emrini sorguladığı için, demek ki secde dediğinin bir miktar açılımı olabilir. Yaratıcının emrini sorguladığı için kibirli oldu ve şeytana dönüştü. Ve kovulan, uzak durulması gereken, insanı yoldan, daha doğrusu imandan çıkartan kötülük timsali oldu.
Mesela İblisi ve soyunu dost mu ediniyorsunuz? Kur'an'da yazar böyle. Hezekiel 28'e 11'de güzeller güzeli, bilgeler bilgesi Eden Tanrı bahçesinin kralıydın, düştün der. Bu şekilde ifadelerle kendisinden bahsedebiliriz. YARATICIYA İSYAN eden ruhani yaratık. Aslen evet Lucifer kovulan melek dediğimiz şahıs. Cin temasçıları ve büyü yapanlar mevcuttu. Başta büyük bir kumandan. Yıllar içinde bu temasçıların ve büyücülerin hepsi yok olmadı.